Herkese selamlar. Üst sıralar için ne gerekli arkadaşlar? Tabii ki geometri gerekli. Geometri sizi kurtarır. İki tane geometri sorusu var. Ee, Aydın'dan aldık. Biri karışık. İçinde benzerlik var, çember var, koordinat düzlemi var. Diğeri de e, analitik geometri ile ilgili. Hemen bakalım. P R S T dikdörtgen ve O merkezli çeyrek çember verilmiş. P R S T dikdörtgeni ve O merkezli şöyle bir çeyrek çember verilmiş. K on beşe sıfır ve P R on sekiz birim ise N noktasının koordinatları nelerdir? Şu N noktasının koordinatları x ekseni üzerindeki. Şimdi madem O merkezli çember, bakın buradaki P R bu çemberin bir kirişi. Şurada merkez, merkezden kirişe çizilen dikme kirişi iki eşit parçaya ayırır. Şöyle bir dikme çizelim. Şöyle şu parçalar eşit. P R uzunluğu on sekizdi. dokuz dokuz ayrılır burası. Evet. K on beşe sıfır. K noktası on beşe sıfır. O K uzunluğu aynı zamanda yarıçap. Burada yarıçap aynı zamanda O P uzunluğu. Burası da on beş birim diyebilirim. Ne üçgeni var burada? dokuz, on iki, on beş dik üçgeni. Bakın burası dokuz. doksan derece, doksan derece kirişe dikme çizmiştim. doksan derece. Dolayısıyla bu da bir dikdörtgen. Bu mesafe dokuz ise tam karşısı da dokuz. Ne işime yarayacak şimdi bunlar? N noktasına nasıl ulaşacağız? Bakın şu O S N üçgeninde diyelim ki şurası alfa olsun. Burası da teta açısı olsun. İki üçgen tespit edeceğim. Benzer iki üçgen. Benzerlikten faydalanacağım. Burası alfa ise burası teta ile toplamı doksan. O zaman şurası doksan derece olduğuna göre dikdörtgenin bir köşesi. Burası da teta. E burası teta ise tam e, orijin köşesi. Burası alfa. Alfa ile teta'nın toplamı doksan. O zaman burası alfa ise burası teta. Evet, şu iki üçgen şöyle belirleyelim. Şu iki üçgen benzer. Hemen benzerlik e, özelliğinden. Teta'nın karşısında ne var burada? dokuz. Burada teta'nın karşısında ne var? on iki eşittir. doksanın karşısı O N uzunluğu. N'nin x ekseni üzerindeki e, değeri. Ona x diyelim. Onu soruyor zaten. X bölü. Burada doksanın karşısında ne var? on beş. Sadeleştirmeleri yapalım. Her ikisi de üçe bölünür. üç, üçe böl dört. Ne olur? İçler dışlar çarpımından dört x eşittir kırk beş. X eşittir kırk beş bölü dört. Bu mesafe kırk beş bölü dört. Apsis kırk beş bölü dört. Ordinatı x ekseni üzerinde olduğu için sıfır. Demek ki N noktasının koordinatları kırk beş bölü dörde sıfır. Cevap Erdek. Şimdi gelelim ikinci soruya.
Evet, ikinci sorumuz şöyle. Analitik düzlemde D bir mx eksi y artı altı eşittir sıfır ve D iki bir bölü mx artı y artı altı eşittir sıfır doğruları çiziliyor. D bir ve D ikinin kesim noktası A. Y eksenini kestikleri noktalar sırasıyla B ve C olduğuna göre A B C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçap uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi ilk önce ee, tam bunların eksi, y eksenini kestiği noktayı buluruz. X'e sıfır vererek y eksenini kestiği noktaları rahatça buluruz. Eğimlerini bulalım. E, aradaki ilişkiyi bulalım. Büyük bir ihtimal bunlar, bu doğrular birbirine dik. Bakın ilk önce şu hatırlatmayı yapayım. A X artı B Y artı C eşittir sıfır formatında verilen doğruların eğimleri nasıl bulunurdu? X'in önündeki katsayının ters işaretlisinin y'nin önündeki katsayıya oranı, yani eğim eksi A bölü B. Dolayısıyla şu D bir doğrusunun eğimi, ona M bir desem, eksi A bölü B'den eksi M bölü eksi birden M. D iki doğrusunun eğimi, ona da M iki desem, yine eksi A bölü B'den eksi bir bölü M artı bölü birden eksi bir bölü M. Bunun eğimi M, bunun eğimi eksi bir bölü M. Bu eğimleri çarpın. M ile eksi bir bölü M'nin çarpımı, M'ler sadeleşir. Eksi bir kalır. Eğimleri çarpımı eksi bir ise e, bu iki doğru birbirine diktir deriz. Şimdi y ekseni kestiği noktaları bulalım. Şöyle çizeyim. X'e sıfır verdim. Eksi y artı altı eşittir sıfır. Buradan y ne çıkar? altı. D bir doğrusu y'yi altıda kesiyor. Y'yi altıda kesiyor. Şöyle. Şurası altı diyelim. Nereden geçecek? Buradan veya buradan fark etmez. Şöyle bir doğruyu çizdim. Tamam. Buna D bir doğrusu diyeyim. D iki doğrusunun y eksenini kestiği yer. Yine x'e sıfır verdim. Y artı altı eşittir sıfır. Buradan y eşittir eksi altı bulunur. O da eksi altıdan geçiyor. Ve bu doğrular birbirine dik, birbirine dik kesecek. O zaman şu şekilde geçmez. Bununla kesecek ve dik kesişecekler. Dik kesiştiler. Tam kesiştikleri nokta A noktası. Kesiştikleri nokta A noktası. Y ekseni kestikleri noktalar sırasıyla B ve C noktası. Burası B, burası C. İşte size A B C üçgeni. A B C bir dik üçgen. Bunu çevreleyen çevrel çember. Bu dik üçgenin e, hipotenüsü. Bu çevrel çemberin çapı olmaz mı? Nasıl? Şöyle siyahla çizeyim.
Tam şu şekilde çevrel çemberini çizdim. Burası çevre açı doksan derece. Ee, çevre açı eğer çapı görüyorsa doksan derecedir. Dolayısıyla şu tam B C'yi görüyor. Çünkü çevrel çember B, C ve A köşelerinden geçecek. Köşelerden geçecek. O zaman burası çap. E burası çapsa bunun yarıçapı altı birim buralar altı birimdi. Evet, bu çevrel çemberin yarıçap uzunluğu altı birim. Cevap Demre. Evet, güzel sorulardı. Dediğim gibi eğer üst sıralarda yer almak istiyorsanız, birçok kişiyi geride bırakmak istiyorsanız geometriyi ihmal etmeyeceksiniz. Eksikleriniz olabilir geometride. E, sırayla, konu atlamadan yavaş yavaş devam edin. Bir soru bir sorudur, iki soru iki sorudur. E, binlerce kişinin önüne geçebilirsiniz geometride. Ve aynı zamanda her zaman her videoda söylüyorum. Yine söyleyeyim. E, branş denemelerinde yapamadığınız soruların muhakkak geri dönüşlerini yapacaksınız. Muhakkak. E, boş soru bırakmayın arkadaşlar. Yanlış yaptığınız ve boş bıraktığınız soruların geri dönüşleri muhakkak yapılacak. Ve ayrıca hızınızı artırmak istiyorsanız T Y T'de, T Y T denemelerini aman ihmal etmeyeceksiniz. Haftada en az iki T Y T denemesi e, şu an için yeterli artık. Çünkü e, A Y T branş denemelerine ağırlık vereceğiz. Evet. Vakit buldukça soru çözümlerine devam edeceğiz. Belki ilerleyen saatlerde e, birkaç soru daha çözeriz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. İstekleriniz e, varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz, söyleyebilirsiniz düşüncelerinizi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Pardon, bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle hangi konularda eksikseniz, hangi konulardan fazlaca soru çözülmesini istiyorsanız onları e, yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Onların üzerine gidebiliriz. E, gerçi herkesin e, soru eksiği farklıdır, konu eksikleri farklıdır ama bir çoğunluk e, tespit edebiliriz. Evet, görüşürüz.